Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Canstan güzel birlikte Cats and the Other Lives, Kediler ve Diğer Yaşamlar oyununa kalmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi biz çok eğlenmiştik oynarken. Çok eğleniyorduk, çok zevk alıyorduk. Tatlı bir hikaye. Kedi olmanın yanında verdiği tatlılık bizim için çok iyi oluyordu. Rap. Bugün neye kutluyoruz? Kadınlar o bildiğin kedilerden değiller. Bunlar Kalkrap. Kalkrap. Kahvemin keyfini almalıyım. Jonathan, bu sabah bu espri bile yapmaya çalışıyorsun. Kaygılanmalı mıyım? Tüm ay toplandık. Bundan başka bir sebebe ihtiyacımız var mı? Yok bence. Bu her neyse La Forêt Paris'teki bir geç ay caddesinden bile daha iyi kokuyor. Hayatım, sen de şu şurubu el atar mısın? Elbette. Kendimiz böyle yazı tabanlı ama Türkçe olması ayrı bekledi beni. O zaman otel odasını neye düştüğünü göreceksin. Downtown siz Necrotate mi oynuyordunuz? Ya da 500 1500 kişinin arasındaymış. Bayağı iyiymiş. Kanat master'mış. Bayağı iyi oyuncuymuş. Bu ben almaydı kumandan. Bu oyunda çok başarılı birisi. Bu iyi bir almaydı kumandan. Çocuğun fark etti. Ne oynuyorsun sen dedi. Yüzünü boyadı. Uga buka kalunga. Ben o zaman Villungo. Ulan efendisi. Oh hayır Will. Annen seni böyle görmeden hemen git elini yüzünü yıka.
Ahora.
Ahora. Çocuğumuzu fazla kovdunuz ablacığım. Bu olur mu? Bir dahaki sefere ruhlar. Senora şanım. Bu size ait olabilir mi? Ha? Ne? Yine mi sen? Hadi bir Rodinoli kaç kedi maması ediyor biliyor musun Aspen? Bunu karşılama gücün yetmez. Lütfen onu tezgahın orada bir yere koyun. Bayan Noes. Senora. Senora. Daha etmek istemem ama Bir şey kafama takılıyor. Pekala, dinliyorum Bayan Noise.
La maldad.
O arsa senin o hiç ayrı alamet bir yer değil La Magdad. Arsanı etmişken. Demek istiyorsunuz Bayan Noise? Fazla konuşmak istemiyorum. Diye sallıyorum ben anlamadan böyle uyduruyorum. Hadi oğlum. Ben olacağımın bittiği yerdeyiz. Parıldayan her şey altın değildir. Aa, bu kısa İspanyol ders için teşekkür ederim Bayan Noise. Teşekkür ederim, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Bu herkese bir kahve yapsam iyi olacak. Ben herkese bir kahve yapsam iyi olacak dedi. Bu değil ben dedi. Herkese bir kahve yapsam iyi olacak. Yani şunu değil, kötü oyun tasarımı. Konuşmalık bir şey var diye bakıyorum da. Elmasını harcamayı unutma. Yetemeyen tadlarına direnci var bak. Ben de bir şey bilmemiz lazım. Hadi onun etkili yeteneğini kullansana. Elmaslarını harcamayı unutma. Elmaslarını harcamayı unutma. Burada bir şey var mı? Tabii ki bir yere geçsin bize. Ha şu tamam. Şimdi kötü oyun tasarımı. Tatlım, bu sana mı ait?
Hı?
Ne? Yine mi? Aspen, küçük bir hırsız gibi davranmayı hemen şu an kesiyorsun. Üstelik bu renk senin kürkünüyle uyumlu bile değil. Tatlım, arsanın değerine olduğuna dair bir tahminin var mı? Şu arsa bu meselesinden sıkkım sıyrıldı Jonathan. Mercedes yeni düşünüyorum. Aslına bakarsan. Ha, ne düşünüyor musun? Beni dinliyor musun sen? Ha? Şu arsa var ya. Geliyor. Bayan Carmichael derhal şurup istasyonundaki vazifenin başına Mason'ı kullanmayı tercih ettiğini biliyorsun. O oraya can söylemişti. Belki Abi. Verelim papa. Bir daha yapalım. Shane. Senin mi? Aspen. Bu elektrik canlar sonra beni delirtmeye mi çalışıyor acaba? Adeline, bu basitlikler harcayacak vaktin olduğunu görüyorum. Bu tarihte benim bitti anlamına mı geliyor? Daha değil anne. Hala tam bir günüm var. Tam teyzeden bak klasik klas yollar alıyorum. Klasik değil klasmış. Umarım o klaslık ölçütleri hayatta ilerlemene yardımcı olur. Neden bize katılmıyorsun Shane? Üniversitede de iyi gelir. Siteye gereklerine katılıyorum bu arada. Buna ihtiyacım olduğunu mu sanıyorsun? Ve bana Shannon de lütfen. Yapacağım. Sorun yok. Bir de anne. Biletleri alabilme şansın oldu mu acaba? Yok addy, ne yazık ki olmadı. Bu iyi bir zaman değil. Burada umduğumuzdan biraz fazla kalacağız gibi görünüyor. Benimle dalga mı geçiyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun? Nasıl demiş? Betty bu yolculuğu o kadar planladık ya. Bir şey uzun süredir bekliyor olman ona gerçekleşeceği anlamına gelmeli mi? Gelmeli bence. Ha, inanamıyorum ya. Ne tribimiz attı annemize güzel. Adeline. Adeline. Birdenbire eşyam kaçtı. Zaten gluten yemiyorum ben. Oo, Santa Monica plajına mı gidiyoruz? Beni de bekleyin. İstemiyorum Mahsun, lütfen konuşmayı bırakın. Hadi. Nihayet. Ben şu zavallı krepleri ziyan olmaktan kurtarayım bari. Nihayet hepsi bitti. Millet, kar krepleri gastronomik mucizelere şahit olun. Kar kreplerinin gastronomik mucizelere şahit olmuş. Ama dikkatli olun, bir bakmışsınız. Herkes nerede? Bir şey istemiştim ya. Nihayet kahvaltı istemiştim. Nihayet kahvaltı istemiştim. Bir şey istememiştim. Çok şey istememiştim ama olmuyor. Bekle, hepsi zaman bunları hazırlamaya harcadım. Ne dersiniz? Bu birazcık kulak verebilirsiniz. Of. Çok uğraştırıcı değil, çok uğraştırıcı. Hikaye nerelere varacak? Nefes alacak mı? Ne olacak? Ne yapacak göreceğiz.
Ne olacak? Aile nerede ne yapıyor merak ediyorum. Beyefendi izah etmeye çalışıyorum. Belki başlayı büyütmeme. Başların. Harika. Şef Carmichael'ın mucizevi kar krepleri için tam vaktinde geldiniz. Ne? Dalga mı geçiyorsun? Bak şimdi geliyorum oraya. O kayıtlara ben bizzat bakacağım. Dur, yolda kalsaydım. Siz beyefendi. Aa, bende şeker var. Oo. Yukarı çıkacağız her türlü. Olay yukarıda. Sağ mı sol mu? Sağ selamet sağa gidelim. O zaman sırnaşma uğraşma olsa sırnaşacağım böyle bayağı. İnsan çıkmak için uğraşacağım böyle. Geleceğim kendini üzülmesin diye. Aha. Hayatlar bize hikayelerle için hikayeleri farklı kafalar anlatıyor bize. Hayatlar. Burada ne okuyorsun sen? Sana sırnaşayım azıcık. Şimdi değil aspen. Şimdi değil aspen de tamam. Ne okuyorum bakayım başta kapağına bakayım. Blablan yazdı on the road. Şimdi tam orada okuyoruz. Yolda Jack Kerouac yazmış. On the road Jack is a mono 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 with the road Jack. Bakunin'in siyasal felsefesi G.P. Maximov yazmış. Buraya gelen bir hayalet gördük. Tamam, canlandı hikayemiz. Bir baba ve bir çocuk. Benim bakmam gerekiyor hikayemiz. Yok, kendi değil tamam. Tanrılar ve insanlar. Mısır mitleri. Öz oğlumun bu çağ masallarla zamanını boş harcaması ne büyük hayal kırıklığı. Öyle mi acaba? Ailesinin bize omuzlarına yüklediği ağır sorumluluğun farkında mısın genç adam? Hadi çocuk değilsiniz. Sen bir Mason'sın. Buna uygun hareket et. Buna uygun hareket etmezsek ne oluyormuş peki amcacığım?
Ve hürmet etmen gereken sadece tek bir tanrı var. Bu da Allah mı? Allah yolunda mıyız biz? Bunu anlatıyoruz. Şimdi buraya böyle görüyoruz. Bir tane okuyoruz. Öte yandan tabiatına uygun şekilde saz tarlası olarak da tabir edilen aaru, o zorlu hicretin sonunda bekleyen, şarkının en yüce semalarının da ötesinde, ölümlü dünyanın, yani ölümlü dünya lan, direkt ölümlü dünyada okudum. Ölümün kendisini dahi aşan bir mekandır. Aaru ülkesi ışığın saf halinin mülayim egemenliği altında keyifle göçenirken, ebedi bir saadetin, Mısır'ın yekününü sana ruhun en derin unsurlarından olan K'nın da tam bir tezahüre dönüşmektedir. K'nın da tam bir tezahüre ne? Tezahür. Sana ilgili bir mit okuduk burada. Derin kitaplarına bak. Baksana dünyadaki bütün ilginç konulara dair en az bir kitap var ya. Okültizm, mitoloji, anarşizm, derin ekoloji, aklına ne gelirse. Aslı koleksiyonun yanında bu hiçbir şey. Bunlardan çok daha iyi kitapları var. Annemin onu bir yönlerinden bahsetmiş olması garip. Annenin evet. Annenin anne diyor. Annenin işi geçmiş aktarmaya gelince ne oluyor? Biraz seçici oluyormuş. Seçici olabilir diyor. Dawn teyze? Şu dün bulduğumuz kutu var ya. Hani içinden tapu çıkan. Evet yep. Yep. Yine başka şeyler de vardı. Ne vardı? Bazı diyalar falan. Senin eski fotoğrafları sanırım. Cidden mi? Acaba neden Pin onların eline geçeceğine daha kuvvetli bir ön seziye kapıldım? Çünkü sen bir cadısın. Ve bununla gurur duyuyorum. Vay be. Şu Mikael Baukin'in hakkında bazı şeyler söylemem lazım. Baukin'in. Addy, sen bayağı zeki bir kızsın. Biliyorsun değil mi? Teşekkürler Dawn teyze. Bu iltifat değildi. Gerçeklerdi. Ne, Baukin'in kitabı tamam. Baukin kitabı hepsini öğrenmiştik burada. Şimdi buradan gidişim bitti demeye getiriyor oyun galiba. Aha. Çocuk ağlıyor la. Hello, çocuk ağlıyor. Hello.
You think can you ignore Beth? Beth mi? Beni sallamak haller nedir Beth? Beni sallamak haller. Yani oradan bir şey yapabiliyoruz da buradan bir şey yapabiliyoruz. Aynen de böyleymiş hikaye. Yani çıkıp oradan oraya geçiş şöyle geçeceğiz. Bu şöyle bir şekilde ulaşmamız lazım. Oyun bize onu verdi, ulaşmamız lazım onu. Bütün gece böyleydi. Kalksam iyi olacak. Bütün gece ağladı. Çalışma bitsem bütün gece. Ama zamanıydı be oğlum dedi üzüldü. Baş ağrımın üstüne anneye toparlanması için zaman ve çocuğum falan dedi herhalde. Gene başladı. Geceliğimi gördün mü Liam? Vay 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 oğlum yeni Max Calavera olmuş. Ben oradan küçüğüm. Gene başladı. Geceliğimi gördün mü Liam? Susuyor herhalde. Vay oğlum Max yeni Max Calavera olmuş. Hayır salacağız biz böyle. Belli bir süre kadar sağlayacağız en küçüğüm diyor ama hiç kalkmıyorum bile, hiç ellenmiyorum bile. Kuşları mı açacağız? Kuşları açık hale getirip açık bırakalım. Sen hayatta böyle bir şey eklediğini güveniyorum. Ha. Gene başladı. Çocuğu böyle bir susturup uyutuyor bak. Anne baba sorumsuzluğu bir çocuğu uyutuyor. Duydu mu? Yandan kalkmadan. Vay. Bu olağanüstü bir durum. Ben burada olağanüstü bir şey görüyorum, güzellik. Hele bu açıdan. Nom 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 nom. Liam. Herkes ayakta, yapma. Hadi kendini bana bırak. Hiçbir şey demez. Hadi kendini bana bırak.
Hayatım. Sorun değil. Lütfen. Ama gerçekten. Durur musun? Kedinin karnı niye parlar ki? Bir şey simgeliyor çünkü karnımız. Hadi dokunma. Karnım niye böyle? Tuvalet mi lan? Tuvalet nerede? Bu nedir? Tuvaletten çıkabilirsin, benim böyle bir karnımda bir şey var. Bunu çıkartmam lazım bir şekilde. Oradan onu açtım şu bu şekilde. Evet, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Hadi aşağı inelim. Aşağıda bakalım neler göreceğiz, ne olacak, ne yapacak. Aşağı doğru inişimizi sağlıyoruz. Haydi. Haydi cuğum, aşağı iniyoruz. Haydi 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 haydi. What? Sen kimsin ve niye canlandın? Hani kim aldı ki kapak bir şey olur falan böyle hikayesel. Geçmek istemiyorum. Takip etmem lazım seni. Hepsi antik Yunan Roma düşüncesi tarzları tipler. Ne yapıyorsun sen ya? Bilmiyorum, korkuyorum makinelerden. Hem şu hayalimde yıktın. Hayal bir şey gördün, diğer gördün, diğeri yıktın.
Ablam ama bu temizlik burada olmadı ya. Ben burada kaldım şimdi. Bunu yanlış düşman olarak hiçbir gelen tutma sakınmakla Face güzel bir can bazı sergileyebilir. Ha, televizyon çıkabilir. Bunu mu demeye getiriyor? Ne oluyor? Canbazlık diyorsun. Ben bir televizyon çıkmayı gördüm. Devamını getirecektim. Diye kaldım. Sen geri git geri. Hı, çıkabilirsin ben, tamam. Gel vera deresi oy. Gel vera deresi. Sen artık şey. Sakın öleyim deme. Çıkın geri kaydemlerimiz. Şu Poppy var ya, fıstık gibi olan. Onun hakkında başka ne biliyoruz? Ekonomi bir almaz ve muhteşem takımları dışında mı? Oy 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 oy. Yürü be oğlum. Baksana kim geldi partine? İşte şimdi hakiki bir toga partisi oldu. Ne demek istiyorsun? Biliyorsun Romalılar zorunlu işçilik kavramıyla epey barışık bir toplumdu. Öyle miydi? Bana bir içki servisi yapacağı anlamına da gelir mi? Vay. Irkçı şakalar. Benim kafam bunun için fazla iyi ya. <laughs> Gülüşüyorlar. Bernie, neden bu misafirimize yerini göstermiyorsun? Haklısın Denton. Sanırım göstermeliyim.
Bakar mısınız? Tanıştığımızı sanmıyorum. Ben Bernard Mason. Evime hoş geldiniz. Bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk diyorum şu anda. Tüm hikaye bu muydu yani? Kitaba bakmadım şu an, ne bu? Bir çiçeklerle ilgili bir şeyler. Aspen ağaçları. Yani bizim adımıza geldiği yer Aspen, her kesin Aspen'de verilmiş. Bizim sahibimiz biliyorsunuz. Uzun yatay kökleri boyunca çıkan fışkın ve vantuzları yardımıyla kendilerini yenileyebilirler. Bir kök filizlenmesi, klon isim verilen, genetik bakımdan özdeş ağaçların ortaya çıkması için neticelenir. Bir klondaki tüm ağaçlar özdeş karakter ve müşterek kök yapısa sahiptir. Biyolojik fenomen, toprağın üstünde ölü gibi görünen numunelerde dahi gözlemlenebilir. Hep teşekkürler arkadaşlar. Videonun teşekkür ederim. Şayet beğendiyseniz beğenebilir. Teyzeniz abone olabilirsiniz. Cats and Other Lives'ın diğer bölümleri ve farklı içerikler kanalda mevcut. Bakın inceleyip bunları da beğenip izleyebilirsiniz. Severseniz. Farklı içerikler, farklı görüşmek. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.